Uzaklaşın! Hiç acımam vururum. Uzaklaşın! Vururum hepinizi!
Efendim hemen çıkmamız lazım. Geçen defaki baskından sonra bu defa affetmezler bizi. Bir de üstüne ceset var yerde.
Polis! At silahını! Teslim ol! Teslim ol!
Herkes kaçtı.
Abi, sana kötü bir haberim var. Gömleğin mahvolmuş.
Keşke bu gömleği giymeseydim bu akşam ya. Daha yeni aldım be abi.
Hadi acele edin. Hemen toparlayın kasayı.
Tamam.
Tilki, sen de şu kameraları hallet.
Hemen abi.
Mülayim, bunu da mı siz yapıyorsunuz?
Yok abi, biz buradayız.
Hadi abicim, çabuk sallanmayın. Hadi.
İstanbul'da suç oranı yeniden yükselmeye başladı beyler. Adamlar bizimle resmen dalga geçiyorlar. Vatandaşı soymaları bitti, şimdi birbirlerini soymaya başladılar. Sayın Başbakan da bu durumdan çok rahatsız.
Aslına bakarsanız bireysel olarak işlenen suçlarda ciddi bir düşüş sağladık Sayın Valim. Sadece son dönemde türeyen birkaç organize suç çetesi var. Onlar karnemizi bozuyorlar.
Gidin o zaman hepsini teker teker çökertin Sayın Müdürüm. Ne bekliyorsunuz? İstanbul'u birkaç çapulcunun eline mi bırakacağız? Derhal harekete geçmeniz ve bir şeyler yapmanız lazım.
Adanalı'yı çağıralım.
Efendim, biri bir şey mi dedi?
Ben dedim Sayın Valim.
Yapmayın, sırası mı şimdi?
Adanalı'yı İstanbul'a geri çağıralım dedim.
Adanalı mı?
Siz Nevzat müdürümüze bakmayın Sayın Valim. Önümüzdeki ay kendisi emekli oluyor. Bu nedenle tuzu kuru. Bu yüzden rahat rahat konuşabiliyor.
Neden öyle diyorsunuz Sayın Müdürüm? Siz de ben de bu masanın çevresindeki herkes de bu suç çetelerini alt edebilecek tek adamın Adanalı olduğunu çok iyi biliyoruz.
Yahu beyler, kim bu Adanalı?
Ya de haydi.
Geliyor.
İmrenmekten avurtlar birbirine geçti ha. Haydi.
Buyur abi.
Ver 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 ver.
Al abi.
Vay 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 vay. Evet arkadaşlar. Öncelikle isot kebabı olarak tabir edilen isot kebabının hafif ince kıyılmış haliyle şöyle bir tutam alınarak böyle kebabın üstünde böyle. Bu ağızda hafif rayka, yani hafif acı olarak tabir edilen bir tat bırakır. Böyle bıraktık bak gördüğünüz gibi. Otoban gibi oldu vallahi, bak bak bak. Sonra 6.35'ten sonra 9 milimetre olarak tabir ettiğimiz aha şu fakat acı değeri yüksek olan yeşil biberlerimizden şöyle üçer tane kebabımızın boy ölçüsünde şöyle yerleştirilir. Gördüğünüz gibi sonra sıra geliyor, sıra geliyor, sonra 45 tabir ettiğimiz aha bunlara. Can alıcı noktadır ki çok önemli. Bakın bunlar böyle kafaları kesin.